Taha Akyol, Karaman Hoca ne diyor? Fıkıh Profesörü Hayrettin Karaman iki bin dokuzdaki yazısında devletin, gelire endeksli senet çıkarmasını uygun bulmuş, bunun faiz olmadığını yazmıştı. İki gün önceki yazısından ise bunun faiz olduğunu yazıyor. Hukukta da fıkıhta da insanlar fikir değiştirebilir. Ayrıntıda tanımı değiştiren farklar da olabilir. Hayrettin Hoca'nın yazısının önemi, bu çağda fıkıhla devlet idare edilemeyeceğini göstermesidir. Zaten hocanın kendisi müstebit hükümdarlar yüzünden fıkıhta kamu hukukunun gelişmediğini yazmıştır. Kamu hukuku olmadan devlet yönetilebilir mi? Fıkıh tartışması. Mesele fıkıhta asırları kapsayan bir tartışmanın şimdi GES'lerde ortaya çıkmasıdır. Altın, gümüş, para, buğday vesaire gibi, misli, denilen değerlerin borç verilmesinde, bunların kullanımı karşılığında, getiri alınması faiz sayılmış ve haram olduğu ifade edilmiştir. Ama, mal, kullanımı karşılığı alınan, getiri, kira oluyor, faiz sayılmıyor. Karaman Hoca devletin gelir karşılığı borç alamayacağını, bunun faiz olduğunu yazıyor. Fakat o geliri sağlayan mesela hava meydanlarının hisse senetlerini süreli olarak satmak suretiyle devlet kaynak sağlayabilir. Hocanın deyişiyle, süre dolunca devlet, senetlerin bedelini ödeyerek malı geri alır. Kar garanti edilemez. Böyle düşünenler elbette kar ortaklığı denilen finans kurumları kurabilirler. Fakat devlet ve ekonomi böyle yönetilemez. Meselenin fıkhi yönünü fıkıh hocaları tartışsın. Fakat iktisat tarihini ve modern ekonominin dinamiklerini dikkate aldığımızda, kaynak yaratmayı böyle dar kurallara bağlanmanın ekonomik gelişmeyi frenlediği açık bir gerçektir. Finansman ihtiyacı. Batı'nın iktisadi üstünlüğü ele geçirmesinde, on üçüncü yüzyıldan itibaren gelişen finans kurumları büyük rol oynadı. Küçük tasarruf sahipleri yastık altında tutmak yerine birikimlerini şirketlere ve bankerlere faiz karşılığı yatırdılar. Sermaye birikimi gelişti. Bu sayede, on altıncı yüzyılda Avrupa'da faizler yüzde beş civarında iken, Kanuni Süleyman döneminde Osmanlı'da faiz resmen yüzde on iki idi. bin beş yüzlü yıllarda Avrupa'da artık bankalar vardı. Bu konuda Fernand Braudel'in Maddi Uygarlık ve Kapitalizm adlı iktisat tarihini tavsiye ederim. Osmanlı'da ise para vakıfları para toplayamıyor, sadece zenginlerin bağışladığı paraları faizle kredi veriyordu. Devlet ise önceleri Galata bankerlerine, sonra Avrupa piyasalarına borçlanıyordu, sonu düyunu umumiye olacaktı. yirminci yüzyılın başında gazeteci Hüseyin Cahit şöyle yazıyordu, memleketimizde icrai faaliyet eden birçok bankalar ve şubeleri mevcut olduğu halde bunların içinde hakikaten Osmanlı ve milli addedilebilecek hiçbir müessese mevcut olmaması cidden akıllara hayret verecek garabetlerdendir. Avusturya'nın işgaline uğrayan Bosnalı Müslümanlar banka kurmak için bizim Şeyhülislam'dan fetva istemişler ama, hile-i şeriye şartıyla karşılaştıkları için vazgeçmişler, Avusturya bankalarına muhtaç duruma düşmüşlerdi.
Devrin açık fikirli ulemasından Mahmud Esat Efendi bunu ağır dille eleştirir. Esat Efendi'nin, Tarihi İlmi Hukuk adlı ufuk açıcı eserini bütün hukukçulara ve özellikle fıkıhçılara tavsiye ederim. Cumhuriyet niye hemen bin dokuz yüz yirmi dörtte İş Bankası'nı, bin dokuz yüz otuzda Merkez Bankası'nı kurmuştu? Açık değil mi? Erdoğan ne yapar? Bugün iktidar kamu kaynaklarını rant ve tüketim ekonomisinde harcadı. Merkez Bankası'nın kaynaklarını da tüketti, yüz yirmi sekiz milyar dolar olayı gibi. Kur korumalı mevduat, bütçeye büyük yük getiriyor. İktidar yeni kaynaklar yaratmaya çalışıyor, G E S böyle bir şey. Heterodoks model yanlış olduğu için kaynak dayanmıyor. Ekonomide sıkışan Erdoğan'ın, getiri, demesi, Hayrettin Hoca'yı ikna etmemiş. Erdoğan üç sene önceki, İslam güncellenmeli, sözünü mü tekrar eder, yoksa Diyanete, TOKİ fetvası, gibi bir açıklama mı yaptırır? Siyaseti dinleştirmek dine nasıl zarar verir, siyaseti de nasıl kuralsızlaştırır, görüyorsunuz. Dini kültürümüz, makasıt, yani naslardaki maksatlara göre tecdit edilmeli. Bu çağda devlet ve ekonomi yönetimi için demokratik laik sosyal hukuk devleti, neden başka bir yol olmadığını artık herkes görmeli.